Arkadaşlar merhaba. Şu anki videomuzda BRC LPG sisteminde bulunan turuncu enjektörlerin gaz kaçırma probleminin çözümünü göstereceğim size. Gazın kaçırdığı yerler buralar. Köpüklü suyla kontrolünü yapabilirsiniz. Sonrasında videonun devamında görmüş olacağınız işlemi uygulayabilirsiniz.
Bir önceki videoda görmüş olduğunuz gibi enjektörlerin bu bölümlerinden gaz kaçırıyordu. Bu bölümlerine epoksi ile doldurma işlemi gerçekleştirdim. Bu doldurma işlemini gerçekleştirirken şu yan taraflarında bulunan delikleri de kapattım ne olur ne olmaz diye. Ayrıca işlemi iki kademede gerçekleştirdim. İlk önce bir parça doldurdum. Sonrasında tekrardan üstünden geçtim garantiye almak için işlemi. Görmüş olduğunuz gibi şu an oralardan herhangi bir kaçak yok. Şu bölümleri de kontrol ediyorum. Bu bölümlerden de yok. Zaten bu bölümlerin içinde bulunan o-ringleri de ben değiştirmiştim öncesinde. Gaz kokusu duyuyorsanız bu şekilde köpükle, sabunlu suyla kontrol etmeniz daha sağlıklı olacaktır. Gaz kaçağı ölçüm aletiyle kontrol ettiğimde hangi bölümden olduğunu tam anlayamamıştım. Çok ince ölçüm yapamadığı için. Ondan sonrasında bu kontrolü gerçekleştirip kaçağı giderdim. Probleminiz varsa bu şekilde deneyebilirsiniz. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Videolarımı da beğenmeyi unutmayalım.